Gidelim ve Adem'e verelim arkadaşlar. Böylelikle onun sinirini biraz da bozalım şöyle. Bakın bakın bakın, burada şöyle bir atalım arkadaşlar kağıdı.
Lan bu ne? Ne yazıyor la burada? İğrenç olmuş Eyfel Kulesi. Ne?
<laughs> Anlam veremedi arkadaşlar. Birkaç tane daha atacağım. Aynısından attım.
Bunlarda da aynı şey yazıyor.
Şimdi arkadaşlar çakmakla patlatacağım burayı. Bakın ağzımda bir TNT var.
Ama bu ne?
<laughs> Bakın bak bak bak. Bakın arkadaşlar böyle gidiyorum. Şuraya bir TNT sallayalım bakalım.
Hayır. Hayır hayır.
<laughs> Bak bak ne yapıyor, ne yapıyor.
Tamam.
<laughs> Aa kaç.
Ya. Oğlum gel lan buraya. Bekle şimdi.
Oha, baltayla saldırıyor. Aa hapsedecek. Kaç lan. <laughs> Kaçtım.
Ya.
Baba arkadaşlar.
Hop.
Bekle lan, sen kimsin lan beni hapsetmeye çalışıyorsun? Uç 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 şöyle arkadaşlar birkaç tane daha patlatalım. Vallahi gidiyor.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ne oldu lan?
La bir kolu gitti.
Birkaç tane daha kağıt atmak istiyorum arkadaşlar.
Koy geri şunları.
Bir sürü kağıt atıyorum.
Kağıt kusuyor bu da ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Ya bak tekrar patlatırsa var ya bu. Döverim lan.
Allah bekle lan, senden korkan senin gibi olsun.
Hayır hayır hayır.
Hadi patlat.
Hayır.
Hadi patlat.
Hayır.
<laughs> Hadi döv lan beni.
Hayır. Oğlum.
<laughs>
Aa! Bekle lan. Neredesin? Gel gel gel.
Buradayım. Bak bak buradayım.
Hapsedeceğim seni. Gel. Gel gel.
Buradayım. Oh oh lan hapsetti. Kaç. Ah buradayım.
Aa, ne oldu lan? Gel gel. Hayır ben hapsoldum.
Buradayım.
Gel lan.
Bakın arkadaşlar mahvoldu arazisi, farkında değil ama beni hapsedecek diye. Hop aa.
Gel gel gel. Hop hop.
Bakın buraya da geldim. <laughs>
Gel. Son çare. Gel lan buraya. Hop.
O ne yaptı lan bu? Mahvetti arkadaşlar Eyfel Kulesi'ni. Bak bak bak, kendi eliyle mahvediyor şu anda, farkında değil. Hop biraz daha patlatıyorum buraları. <laughs>
La, ya. Gel buraya.
Aa bak bak bir daha hapsetti. Ben kaçarım ki.
Kaç şimdi. Gel.
Ben buradan kaçarım. <laughs> Biraz daha kağıt kusacağım arkadaşlar. Kağıt kusuyorum bol bol.
Ya hala kayıt kusuyor.
Al al al, iğrenç olmuş Eyfel Kulem ve buradan kaçıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Aha beni hapsetti ve Ahmet şu anda bizi görecek mi? Hadi bakalım Ahmet.
Lan Adem ne yapıyorsun lan sen?
Bak bak bak.
Niye bakıyorsun yapıma?
Ya karga geldi. Karga patlattı yapım, görmüyor musun? Onu yakalamaya çalışıyordum.
Ya ne kargası lan? Manyak.
Ya vallahi karga geldi.
<laughs>
Bak ne kadar uslu.
Allah Allah.
Bak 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 ne kadar uslu. Bak zıplıyor hatta.
Ya bir git işine ya Ahmet ya.
Buna da kağıt atacağım arkadaşlar. Al lan kağıt.
Bu ne? Aa canım benim.
Yapmıyorum yapı falan.
İğrenç olmuş ne lan?
<laughs>
Karga.
Aynısını bana attı.
Seni döverim ha.
Al lan, al sana diye.
Lan, lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Toprağı mahvedecek eşek. Sen ne yapıyorsun?
Gel lan buraya ben.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bu nasıl Eyfel Kulesi arkadaşlar?
Gel lan buraya.
Bu ne oğlum?
Dur dur dur.
<laughs> Adam yamuk bir şey yapmış arkadaşlar. Lan bekle lan.
Gel lan buraya, seni hapsedeceğim. Katman kayası.
Hapset lan beni. Al hapset beni bakalım.
Gel gel canım benim. Sana.
Hop buradan arkadaşlar güzel bir patlama geliyor.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan ne yapıyorsun lan? Dur tamir edeyim şurayı.
Bakın arkadaşlar şuraları da patlatıyorum şu an.
Oğlum ne yapıyorsun? Gel lan buraya.
Özel komut sayesinde her...
Gel ne RPG. Gel lan buraya.
Oha oha, saklan saklan saklan.
Allah belanı.
Saklanmam lazım arkadaşlar. Saklandım saklandım saklandım. Lan ne oluyor lan?
Lan.
<laughs> Bu da arkadaşlar yapımı mahvetti.
Lan. Adem.
Adem yapıyor. Oha ne oluyor arkadaşlar?
Ne oldu ne oldu?
Niye cam koyuyorsun?
Ya ben de yakalamaya çalışıyorum. Kargayı yakalamaya çalışıyorum.
Lan ne karga? Karga bak döverim lan seni karga.
Kağıt kusuyor arkadaşlar. Biraz daha iğrenç olmuş
Yakaladım.
Gel gel.
Eyfel Kulesi. Lan ya bu Adem de
Ya yakalayamamışım.
Lan yürü.
beni yakalayacak diye. <laughs>
Hadi. Gel gel.
Lan Adem karga değilmiş ha burada.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ben saklanayım bir şuraya arkadaşlar. Sakla sakla sakla. Lan
Gördün.
Adem Yapımı mahvettin Adem.
Yakaladım kaç. Ya geri alabiliyorum. Hayır hayır patlatıyor.
<laughs> Mahvoldu arkadaşlar yapısı.
Hayır.
Neyse biz gidelim artık, yeter bu kadar.
Ya. Abi Ahmet. Bana da geldi bu karga.
Karganın gazabına uğradı
Ya.
Oğlum Adem sen niye bakıyorsun lan oradan?
herkes ya.
Bir dakika bu karga gibi davranmıyor da neyse.
Aa, burada da bir tane daha karga var. Ne yapıyorsun lan karga? Bak bak bak, tipe bak tipe.
Ah yakaladım seni.
O lan. Bir dakika arkadaşlar, diğer kargayı yakaladığını düşünür inşallah.
Gel lan buraya. Şimdi öldüreceğim senden yahni yapacağım ya.
Ne yapıyor? Bak bak bak.
Gel gel.
Lan dövüyor dövüyor kargayı.
Hop hop.
Ulan sen kimsin lan benim karga kardeşimi dövüyorsun?
Gel gel. Hop.
Ben senin bir her yerini patlatayım da görsen. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, Eyfel Kulesi'ni mahvettim çocuğun ya. Neyse artık gidebiliriz ya. Vallahi bu kadar yeter. Oo, bizim Eyfel Kulemiz arkadaşlar şahane olmuş ya. Beyler ne yaptınız?
Emirhan.
Bitirdiniz mi yapılarınızı?
Ya bir karga geldi patlattı ya yapımı.
Vallahi benim de.
Allah Allah.
Sana geldi mi?
Bana da geldi.
Sana geldi mi?
Bana da geldi ya. Evet evet. Şu an patlıyor her yerim.
Ha.
Olamaz olamaz. Patlıyor. Hayır.
Bir güvenemedim ama neyse neyse.
Lan ne diyorsun oğlum?
Nasıl güvenemedim oğlum ya. Beyler neyse hadi çok yavaşsınız. Ben hemen bitirdim çizim modu. Hemen bitirdim kendi yeteneklerimle.
He? Çizim.
Çizim.
Ne çizim modu oğlum, ne diyorsun?
Ha, neyse.
Neyse.
Arkadaşlar ben ne kadar gevşek ağızlıyım ya. Vallahi az kalsın kendime ele veriyordum. Neyse ne oldu? Ne oluyor lan, bu ne? Adem bu nasıl Eyfel Kulesi oğlum?
Eyfel Kulesi işte.
<laughs> Şuraya baksanıza arkadaşlar, bu nasıl bir uzunluk?
Neden mi?
Ya Emirhan, Adem benim yapım bitti lan, ne kadar yavaşsınız ya.
Ya benimki de bitti ama yani yarısı yok.
Hala bitiremedim.
Yarısı yok. Evet benimki zaten çoktan bitti.
Aynen.
Neyse o zaman duvarları indiriyoruz bakalım. Dur dur dur, indirmiyoruz indirmiyoruz. Allah arkadaşlar şurayı silmem lazım.
İndir indir.
Sildim. Oh tamam güzel. O zaman duvarlar indirilsin. İşte budur.
Adem bu ne lan, uzay istasyonuna benziyor.
<laughs> Uzay asansörüne benziyor ya, uzaya çıkan asansör.
Ya.
Neyse şimdi başta Ahmet'in Eyfel Kulesi'nden başlıyoruz.
Ya ben ne yapayım?
Baksanıza ya.
<chuckles>
Arkadaşlar Allah rızası için bir bu Eyfel Kulesi'ne bakın, bir buna bakın. Aa, bir de şuna bakın arkadaşlar, bu kusursuz ya.
Seninki kötü.
Neyse şimdi tabi oğlum ya, gel gel
Oha!
Ulan bunu
neyse.
Ne yaptın oğlum?
bir şey diyeceğim.
Dur dur dur.
Gelin buraya, benim
Sen geçen video hile yapmıştın.
5 dakikada nasıl yaptın bunu?
Şimdi de mi yaptın lan yoksa?
teessüf ederim bak, çok kalp kırıcısın ha.
Nasıl kalp kırıcıyım lan? Görmüyor musun nasıl yaptın?
Baksana Adem de ne biçim yapmış, hiç ona hile demiyorsun, bana hile diyorsun.
Bu ne lan Adem ki uzay asansörü.
<laughs> Neyse neyse şimdi Ahmet'i <laughs> puanlayabilirim.
Bak şimdi buradan adeta bir
Bu evet.
Parkur yaparak.
Viking dizisinde gibi parkur yaparak güzelce çıkıyoruz. Buraya kırılmamış.
Ne dizisi gibi pardon?
Kıralım burayı.
Viking dizisi, evet.
Vikingler. Adem kırma. He. Şimdi böyle devam ediyoruz ve çıkmaya devam ediyoruz. Bu kadar.
Evet bu kadar. Güzel.
Ama bak,
Bu kadar.
Yalnız biraz bir orantısızlık var gibi, bir yamuk sanki.
<chuckles>
o daha şeyi vermek için, daha imajı vermek
Ha, anladım. Güzel güzel. Şimdi puanımızı verelim bakalım. Ben bir düşüneyim arkadaşlar. Yani bayağı sporcu dostu bir Eyfel Kulesi olmuş.
Evet.
Tırmanabiliyoruz falan.
Ben çok sporcu bir insan olduğum için sporcu bir şey yapmaya çalışıyorum.
Evet, onun dışında dış görünüşü <laughs> iğrenç. Yani hiçbir şeye benzemiyor.
Şimdi dış görünüş değil, iç görünüş önemli olduğu için.
Evet, iç güzelliği önemli. O yüzden ben genel olarak 10 üzerinden 5 puan veriyorum.
Helal Be.
Evet.
Şimdi ben de vereceğim. Şimdi iç güzellik desek, iç güzellik yok, iç yok.
Evet.
Bak ama içi insanın içi.
Dış güzellik desek. Dış güzellik desek.
İnsanın güzelliği.
Ya ben buna 10 veriyorum.
Oha.
Oo.
Yani beyler böyle bir şey dururken ya buna benziyor değil mi?
Bu ne?
Ne bir poster buldum ya, poster.
Lan Emirhan sen mi çizdin lan yoksa?
Bir dakika.
Hayır.
Nasıl sen? Aynısı.
Oğlum aynısı olabilir, ben şey yaptım beyler.
Harbi. Emirhan sana önemli bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Bunu nasıl 10 dakikada yapabiliyorsun? Söyle bana. Nasıl bunları düşünebiliyorsun? Buraya bunları koymayı düşünebiliyorsun. Bunları, ışıkları düşünüyorsun.
Beyler şey oldu ya. Kusura bakmayın, ben pro mimar çağırdım ya. Bu seferlik lütfen affedin beni.
Bu da hile.
Ya neyse Adem ya, kalp kırmaya değer mi? Bak şu güzel kardeşimiz bir daha yapmaz olur biter.
Ya.
Evet bir kerecik zaten pro mimar da iğrenç yaptı. Yarısını ben yaptım. Boş verin ya. Bir daha yapmam. Kusura bakmayın beyler.
Sıkıntı yok. Hadi gidelim benim yere.
Hadi gidelim.
Evet, 10 üzerinden
Oh, ucuz yırttık ya.
Şimdi.
Ben niye onu resmi atıyorum ki arkadaşlar? Neden bir insan bunu atar? Neyse, ben şimdi kendi yorumlarımı katmak istiyorum. Gerçekten iğrenç. Yani Ahmet'inki daha <laughs> elastik duruyor.
Laver.
İyidir, senden ne haber?
Kaç puan veriyorsun?
1. Ahmet senin puanını alalım.
benim puanım da 10.
10.
Helal be.
Güzel. Bu arada arkadaşlar Ahmet'in puanını unuttuk. Ahmet 7,5 puan aldı 10 üzerinden. Adem de 10 üzerinden 5 puan aldı. Evet, güzel ilerliyoruz. Güzel, o kadar kötü değil.
Sen?
Evet, benim Eyfel Kuleme hepiniz hoş geldiniz. Bakın bakın, burada oturma alanlarımız mevcut.
Tabii ki güzel.
Buradan da Eyfel Kulemize çıkabiliyoruz.
Şimdi bak.
Gelin bakalım.
Ağaçlar çok yapay gözüküyor.
Evet, olabilir. Bakın buradan şöyle çıkıyoruz ve burada bizi bir Eyfel Kulesi'nin içindeki restoran karşılıyor.
Ve Eyfel Kulesi de çok yapay gözüküyor. Niye?
Çünkü Eyfel Kulesi yapay yapıyorlar.
Vallahi lan. Neyse neyse neyse. Evet, puanlarınızı alabiliriz artık yavaştan.
Şimdi ne kadar da pro mimar yapışından olsa da buraya 8 puan veriyorum.
Evet.
Çünkü
Güzel güzel, çok güzel. Adem senin puanını alalım.
Hile yaptığın için 5 puan veriyorum.
Lan bak bak, şantajcı ya.
Net.
Bize de arkadaşlar 10 üzerinden 6,5 gibi bir puan düşüyor o zaman.
ben kazandım be dağım, canım dağım.
Ya sen nasıl kazandın, inanılır gibi değil ya.
<chuckles> Benim sayemde.
Neyse arkadaşlar, sıradaki etabımızı seçelim bakalım.
Ya
Haydi bakalım arkadaşlar, sıradaki etabımızı seçiyoruz. Seçtim gitti. Oha, kale. Kale be.
golemi 100 mü?
Yes yes yes, çok iyi.
100.
Oğlum temalar harika geliyor arkadaşlar, çok
Güzel.
Bittim lan.
iyi. Neyse hadi bakalım, biz yerimize gidelim yavaştan. Ulan demek pro mimara. İyi bari arkadaşlar, son anda yırttık da şimdi biz tekrardan bir çizim modumuzu alalım güzel güzel. Hop şuraya koyalım ve kalemizi çizmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada kalemizin gözcü kulesi olacak. Tamamdır, çok iyi. Buraya da aynı şekilde bir gözcü kulesi yaptık görmüş olduğunuz gibi. Bu iki gözcü kulesi arkadaşlar önde olacak. Surlarımızın etrafında da arkadaşlar şöyle kocaman bir gözcü kulesi daha olacak. Burayı birazcık daha şöyle kalınlaştıralım arkadaşlar. Buraları biraz silebiliriz. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar duvarlarımızı da çekelim. Kalemizin duvarları da bu şekilde olacak. Kalemizin kapısı da burası olacak arkadaşlar. Şöyle surlarımızı da örelim arkadaşlar. Buradan şuraya daireli bir sur örümü olacak. Tamamdır arkadaşlar. Burada da şöyle Olacak. Şuraya da şöyle sur ekleyelim arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Buraya da arkadaşlar şöyle Bizans bayrağı ekledik. Şu gözcü kulelerini de birazcık daha kalınlaştırdık mıydı arkadaşlar? Tamamdır. Aha da kalemiz hazır arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Umarım modumuz eksiksiz bir şekilde kalemizi yapar. Haydi bakalım şöyle arkadaşlar kalemizi imzalıyoruz. Kale dedik ve imzaladık. Haydi bakalım. Oha arkadaşlar. Oğlum bu nasıl kale lan? Tam istediğimiz gibi arkadaşlar. Hatta istediğimizden de güzel yapmış. Bu kale değil, şato olmuş arkadaşlar. Oha. Baksanıza abi. Buraya iki tane kule çizmiştik arkadaşlar. Buraya da ana kulemizi çizmiştik. Hepsini yapmış. Tamam, burada da girişimiz var arkadaşlar. Bu şekilde giriyoruz. Oha. Kalemizin içi de bu şekilde. Abi burada da alt geçit falan var. Sanırım burada da hapishane var arkadaşlar. Yok, burada yine herhangi bir şey yok. Harika olmuş arkadaşlar. Ben şimdi Adem ve Ahmet'e ne biçim hava atarım bu kaleyle ya. Şöyle bir göz ucuyla bakmak istiyorum arkadaşlar. Adem nasıl yapıyor? Oo, Adem'e bak sen. Güzel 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 ilerliyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen uçarak Ahmet'in kalesine bakmaya gideceğim. Abi büyük bir risk alıyorum ama umarım yakalanmayız. <laughs> Bu da arkadaşlar Adem'in kale. Abo. Bir dakika bir dakika bir dakika. Etrafına bakıyor şu anda lan.
Geldin karga.
Ne oluyor lan?
İyi.
Ne kadar iğrenç bir kale arkadaşlar ya. Bu Ahmet tam bir noob ya. Neyse, bu seferlik onları trollemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü anlaşılmak istemiyorum. Bu sefer gerçekten insan gibi oturup bekleyeceğim ya burada. Şu tablomuzu da alalım arkadaşlar. Bu tablo bir şey olursa yanarız vallahi. Of, sıkıldım arkadaşlar ya. Beyler bitirdiniz mi yapılarınızı?
Evet bitirdik sanırsam aynen.
Tamam, o zaman bitirdiğinize göre duvarları indiriyoruz. 3, 2, 1, duvarlar indirilsin. Aha da geldik. Güzel.
Oha!
Ya bak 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 oğlum.
Güzel güzel.
Yapımıza bir bak, yapıma bak bak.
Oy.
Tabi oğlum.
Emirhan bu ne? Yoksa sen yine mi çizim hilesini kullandın?
Ya ne çizim hilesi, ne diyorsun ya? Neyse gelin beyler gelin. Sizin yapılarınızı puanlamaya başlayalım.
Şimdi benimkiyle başlayabiliriz.
Evet. Oo Ahmet, burada askerler falan var. Güzel, gayet güzel.
Evet.
Burada da korumalar falan var. Bayağı iyi olmuş. Burada toplar falan var arkadaşlar. Bayağı savunmalı bir kale olmuş. Güzel.
Savunmamıza çok önem veriyoruz. Burada oturmaları için küçük bir banklar falan var. Burada da kışlamız var. İçinde bir şey yok.
Kışla. Evet, gayet güzel.
Evet.
Bu nasıl kışla? <laughs> Neyse.
Bütçe yetmemiş herhalde.
Evet, toplardan topu aldık.
Bütçe aynen. Top aynen. Toplar bayağı pahalı olmuş. Güzel. Çok kısa kestin. Öz, kısa ve öz anlattın. Bayağı güzel olmuş. Anlatımını da beğendim. 10 üzerinden 7 puan veriyorum ben.
Ben de aynı şekilde 7 puan veriyorum.
Güzel. 10 üzerinden 7 puan aldın.
Tamam.
Ahmet bu videoda bayağı güzel ilerliyorsun ha.
Evet evet, artık noob'luğum geçti.
Güzel.
Evet. Oha Adem.
Evet, sıra Adem'in kalesinde arkadaşlar.
Ne?
Adem, öncelikle dıştan bir yorumlamak istiyorum. Dıştan bayağı güzel gözüküyor. Hiç fena değil, hiç fena değil.
Çok iyi lan harbiden.
Evet böyle içeri gelin anlatayım size.
Şimdi evet.
Hiç savunma sistemi falan yok.
Burada atış talim yerlerimiz var. Böyle buraya geçiyoruz. Buradan atış talim yapıyoruz.
Hadi yapalım lan. Hadi gelin, iyi olan kazansın.
Yapalım. Hadi bakalım. Tamam.
Tamam. Hepimizin tek bir atış hakkı var, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. 3 deyince herkes atıyor oklarını. 1, 2, 3.
Tam ortadan.
Tam ortadan.
Oh be ulan ya.
En iyi Adem vurdu arkadaşlar. Bir dakika, tekrar vurmak istiyorum.
Ben de vurdum.
Oo, 12'den.
Ben de tekrar deneyeceğim bir dakika.
Tamam, hadi tekrar deneyelim.
Hadi aynen aynen.
Alalım oklarımızı. Hadi bakalım. 3, 2, 1, atış.
Lan ya aşağı.
Tam ortadan.
Oha. Adem'e bakın arkadaşlar. Bir dakika. Tam 12'den vurmuş ya. Biz de 12'den vurduk ama Adem'inki tam ortalamış. Burada da sanırım çalışıyoruz.
Bir tane daha atayım mı 12'den bak.
Oo, burada güçleniyoruz. 9-9 vuruyoruz. Allah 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 şunu, Allah şunu, Allah bunu. Oo, burası neresi?
Ya Adem.
Burada da savaşıyor muyuz?
Oha.
Bakayım. Aynen burada savaşıyoruz. İsterseniz savaşalım ya.
Hadi gelin bakalım, iyi olan kazansın.
Kılıç.
Şöyle demir set alacaksınız.
Haydi bakalım, iyi olan kazansın lan. Gel lan buraya Adem. Gel lan.
Harbiden lan.
Sizi var ya kendi kalenizde öldüreceğim.
Saldırın. Ahmet saldır ona.
Aa bak bak bak.
Emirhan saldır.
Saldırayım.
Bak bak, ne biçim takımlaşıyorlar. Al lan.
Gel lan.
Al lan
500
Gel lan buraya.
bunu.
para veririm Ahmet. 500 para. Öleceğim.
Haha
Ay.
Ne 500 parası lan?
lan ya ben de öldüm.
İkinizi de aldım lan.
<laughs> Ulan ya.
Adam olacaksın böyle.
Ya.
Ahmet kazandı.
Neyse. Evet beyler kalemiz bu kadardı. Beğendiyseniz şöyle puanınızı verin.
Güzel. Güzel puanı veriyorum. Dışta bayağı güzel gözüküyor. İçi de gayet yeterli bence bir kale için. Yalnız kışla yok. Yani bu insanlar nerede yatacak kardeşim?
Evet.
Kışladan ben bir 10 puan kırıyorum ve 1 puan veriyorum.
Kışla bir dakika.
Şaka yapıyorum tabii ki de.
<chuckles>
Kışla mı? Şu şeylerin içinde buralar.
Bu ne oğlum? Bu
Yo.
Ama
millet...
Yo.
gizli, gizli, gizli.
Bak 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 bak. Bak bak
Girmeyin,
Ya bak
bak.
girmeyin.
dolu bura dolu.
Bu nasıl kışla? Neyse, ben 10 üzerinden 6 puan veriyorum.
Ya.
Ben de 4,5 veriyorum.
Adem'in genel puanı 5.25 puan. Evet, şimdi sıra bizim kalemizde. Gelin arkadaşlar, gelin buyurun.
Emrah sen 10 mu verdin?
Evet, şöyle kalemiz burada. Bir dakika bir dakika. Öncelikle benim bir şey yapmam lazım. Şunu bir yakalım arkadaşlar, sonra elimizden falan şey oluyor ya. Ne oluyor lan?
Lan Emirhan ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Az önce resim attın ve yandı. Bu kale de gitti.
Resmi attım, kalem de gitti. Beyler hiç açıklayabilirim.
Lan Emirhan!
Hiç gözüktüğü gibi bir şey.
Hile mi yaptın lan yoksa?
Allah, kaç <laughs> kaç arkadaşlar. Cerenimo. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsin.